Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, Erişilebilir iPhone'cular hoş geldiniz. Yepyeni bir kayıtta tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar bu kayıtta size Sesli Wikipedia uygulamasını anlatmaya çalışacağım. Bu uygulama ücretliyken ücretsize düşmüştü arkadaşlar. Dün itibariyle indirip WhatsApp grubumuzda paylaştım. Hemen anlatımıza gidelim arkadaşlar.
I play text. Google. Sayfa bir sayfa iki çizgi üç. I play text.
Uygulamamız bu.
I play text. Başlarken. Kopyala article content. English aşağı. Hi, this is I play text. Paste. Düğme. Wikipedia. Düğme. Tutorial. Düğme.
Tutorial dediği tanıtımdır arkadaşlar.
Wikipedia. Düğme.
Wikipedia'ya tıklıyoruz.
Double tap to dismiss pop-up window. Düğme. Chevron Compact. H T T P S clear address bar. Wikipedia. Görüntü.
Arkadaşlar burada hangi dilde dinlemek istiyorsanız üstüne geliyorsunuz.
Wikipedia. Özgür Ansiklo. Türkçe. beş. English altı. bir. üç. bir. sekiz. yedi beş. sıfır sıfır sıfır. Artı. Bağlantı. Fransız iki. dört. bir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok.
bir. English altı. beş. Türkçe. beş. üç. sıfır.
Türkçe ile devam ediyoruz.
sıfır. sıfır. Karayolunda ilerleyen. Satır iki. H T T P S iki nokta çizgi clear address bar. İçeri atla. Say. Kenar çubuğunu aç. Wikipedia özgür al. Wikipedia üzerinde ara. Wikipedia üzerinde ara. Arama alanı.
Wikipedia üzerinde ara dediği yere tıklıyoruz.
Search. Referans noktası. Wikipedia üzerinde ara. Wikipedia üzerinde ara. Search. Wikipedia üzerinde.
Bir daha çift tıklıyoruz. Ve yazma alanı açılıyor arkadaşlar.
Büyük T. Büyük M. Büyük M. Z. Shift. A. A. R. R. D. D. I. I. N. N. Ara.
Ve ara diyoruz.
Ara. Mardin Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir il. Liste başlangıcı. Wikipedia üzerinde ara. Mardin. Search. Referans not. Mardin Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir il. Liste başlangıcı. Mardin'in ilçeleri Wikimedia madde listesi. Mardin'de iki bin on dokuz Türkiye yerel seçimleri. Mardin'de iki bin dört Türkiye yerel ara. Ara.
Aranmamış. Tekrar arattırdık.
Double tap to dismiss pop-up window. Düğme. Oynat full article. Düğme. Oynat full article. Düğme.
Oynat full article arkadaşlar.
Oynat article intro. Düğme.
Introsu var.
Oynat full article. Düğme.
En sağ alt köşe.
Oynat full article. Düğme.
Arkadaşlar şimdi tıkladığımda bunu oynatacak.
Gizle. Düğme.
Ee, eğer ki bu şekilde bazen bağlantı veriyor.
Gizle. Madde. Bağlantı. List. yetmiş iki dil. Sona git. Başka bir dildeki sayfaya gidin. yetmiş iki dilde mevcut. Açılır düğme. Açılır menü.
Bakın yetmiş iki dilde mevcutmuş.
Gizle. Düğme. Nin büyük şehir statüsüne giren bir ili ve en kalabalık yirmi altıncı şehridir. iki bin yirmi bir yılı.
Burada e, arama alanının hemen altında arkadaşlar e, bir bağlantı veriyor. Bağlantıya tıklayarak ve oku diyerek
Oynat full article. Düğme.
oynat diyelim.
Oynat full article. Mardin, Arapça, Kürtçe, Mardin, Süryanice, Türkiye'nin büyük şehir statüsüne giren bir ile kalabalık yirmi altıncı şehridir.
Kopyala article content.
iki bin yirmi bir yılı T Ü İ K verilerine göre nüfusu sekiz yüz altmış iki bin yedi yüz elli yedidir.
Turkish madde işareti. Vertical paste. Düğme. Wikipedia. Tutorial.
Güneydoğu Anadolu bölgesinin Dicle bölümünde yer alır.
Playback progress. Elapsed sıfır min on yedi komşusudur.
Suriye ile sınır komşusudur.
Shift pause.
Pardon, şehirde uluslararası kuruluşlarca kültür mirası.
Düğme.
Oynat.
Durdurduk arkadaşlar. Size göstermek amacıyla dinlettim.
Turkish madde işareti Türkçe aşağıyı gösteren üçgen. Düğme. Açılı düğme.
Arkadaşlar ana ekrana girdiğimizde İngilizce olarak bizi karşılamıştı.
Kopyala article content. Mardin. Mardin. Kopyala article content. Düğme.
Evet, kopyala tıklıyoruz.
Kopyala article content.
Ve bu yazıda geçen her şeyi şu anda kopyalamış olduk arkadaşlar.
Turkish madde işareti Türkçe aşağıyı gösteren üçgen. Düğme. Açılı düğme.
Buraya İngilizceye dönmüştü.
Trendyol. Pas. Wikipedia. Düğme. Tutorial. Playback progress. Tutorial. Düğme.
Tutorial dedi arkadaşlar tanıtımıdır.
Playback progress. yüzde iki. Ayarlanabilir.
yüzde ikisini dinlemişiz.
Elapsed sıfır min on sekiz sec. Remaining on yedi min on yedi sec. Go backward on beş seconds. Düğme.
E, ileri geri alma e, süresi bu arkadaşlar.
Oynat. Düğme.
Oynat.
Go forward on beş seconds. Düğme. Volume yüksek. Görün. Go forward on beş seconds.
Bu ileri alma,
Düğme. Oynat. Go backward on beş seconds. Düğme.
geri alma galiba bu arkadaşlar.
Oynat. Go forward. Volume yük. Volume. yüzde yüz. Volume highest. Görüntü. Open history. Düğme.
Open History dediği geçmiş oluyor arkadaşlar. Yani geçmişte ne arattırdıysak
Ayarlar. Düğme.
ona ulaşıyoruz.
Ayarlar. Düğme.
Ayarlara bakalım.
Ayarlar. Başlık. Diğer uygulamalarımız. Voice ayarlar. Düğme.
Voice ayarlar.
To download daha voices, please go to system ayar. Voice ayarlar. Düğme.
Tıklıyoruz arkadaşlar.
English. Düğme.
Buradan Türkçeyi buluyoruz arkadaşlar.
Arabic madde işareti. Düğme. Chinese. C, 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 Danish madde işareti Dansk. Sayfa iki of üç. Sayfa üç of üç. Tay madde işareti. Dü, Turkish madde işareti Türkçe. Yelda. Düğme.
Duydunuz arkadaşlar. Türkçe, Turkish Türkiye, Yelda. Buna tıkladığınızda Yelda kapalıdır. Açmanızı isteyecek.
Ukrayna madde işareti. Düğme.
Ve aç, açmanız gerekir arkadaşlar.
Ayarlar. Geri düğmesi.
Geri alıyoruz.
Ayarlar. Playback. Başlık. Playback. Başlık. To download daha voices, please go to system ayarlar. X A O K Accessibility sa. Playback. Baş. Speed. Görüntü. Playback speed. bir nokta yetmiş beş x. Düğme.
Arkadaşlar buradan hızını ayarlayabiliyoruz.
sıfır nokta beş x. Düğme. sıfır nokta beş x. Düğme. sıfır nokta beş x. Düğme.
sıfır nokta beş x,
sıfır nokta yetmiş beş x. bir x. Düğme. bir nokta yirmi beş x. bir nokta beş x. Seçilen. bir nokta yedi. iki x. Düğme. iki nokta beş x. üç x. Düğme. Dismiss context menu. Düğme.
üç x'e kadar gidiyor arkadaşlar.
Dismiss context menu. Düğme.
Geri aldık.
Ayarlar. Başlık. To download daha voices, please go to system. Playback. Baş. Speed. Görüntü. Playback speed. bir nokta yetmiş beş x. Go backward minus. Görüntü. Jump backward seconds. on beş. Düğme. Go forward plus. Jump backward seconds. on beş. Düğme.
Geri almaz arkadaşlar. Yani on beşten on beş tane geri alabiliyoruz.
Go forward plus. Görüntü. Jump forward seconds. on beş. Düğme.
Appearance. Baş. Brightness sayı. Görüntü. Brightness. Followers. Scale das Leben set fill. Görüntü. Alternative background. Send feedback. Düğme. Paylaş this app. Düğme. Rate this app. Düğme. Find us on Twitter. Düğme. Rate this app. Paylaş. Send feedback. Düğme. Alternative background. Anahtar düğme. Kapalı.
Bu arka renk, plan rengini söylüyor arkadaşlar.
Scale das Leben set fill. Görüntü. Brightness. Followers. Brightness sayı. Görüntü. Appearance. Başlık. Jump forward seconds. on beş. Düğme. Go forward plus.
on beş.
Görüntü. Jump backward seconds. on beş. Düğme.
Arkadaşlar bunlar birisi ileri birisi geri alıyor. Ee, bu şekilde e, birisini gösterelim.
Jump backward seconds. on beş. Dü- on. Düğme.
on,
Seçilen. on beş. Seçilen. on beş. Düğme. otuz. Düğme.
otuz, kırk beş, altmış.
kırk beş. altmış. Dismiss context menu. Düğme.
Yani burada e, ileri alma, geri alma e, seçeneği o, bunlar. Yani bir parmakla yukarı aşağı yaptığınızda on beş saniye, yirmi saniye, otuz saniye neyse artık bunu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz.
Dismiss context menu. Düğme.
Geri çıkıyoruz arkadaşlar.
Ayarlar. Başlık. Ayarlar. Başlık.
Arkadaşlar e, ayarlar seçeneğine girdikten sonra maalesef e, bu ana başlık, ana sayfadaki seçeneğe ulaşamıyoruz.
Rate this app. Düğme.
Belki de VoiceOver kaynaklı bir sıkıntı olabilir. Ama e, ayarlara girdikten sonra ana ekrana dönemiyoruz. Uygulamayı kapatalım.
Uygulama değiştirici. iplayText. E, kapat. iplayText. iplayText kapatılıyor. Uygulama değiştirici. Ez Audio Cut. Duolingo. Bir yeni öğe. Easy Message. PopTube. Müzik. iplayText.
iPlay Test.
iplayText. Başlarken.
İşte bu sayfaya ulaşamıyoruz arkadaşlar.
Kopyala article content. Düğme.
Kapatıp açmamız gerekiyor. Kopyala dediği.
English aşağıyı gösteren üçgen. Düğme. Açılı düğme.
Arkadaşlar e, bir yazıyı okuttuktan sonra direkt buraya atıyor ve buradan kopyalayabiliyoruz.
Kopyala article content. Düğme.
Kopyala dememiz yeterlidir.
English aşağıyı gösteren üçgen. Düğme. Açılı düğme.
Bakın İngilizceye döndü.
Hi. This is iPlayText. I can oynat paste. Düğme. Wikipedia. Düğme. Tutorial. Düğme. Playback progress. yüzde sıfır. Ayarlanabilir.
Evet arkadaşlar.
Elapsed sıfır min sıfır seç.
Uygulama bu şekilde arkadaşlar.
Volume. Volume. Open history. Düğme.
Open History'e bir daha bakalım. İçerisine girmemiştik.
Up. Düğme. History. Başlık. Edit. Düğme. W square. Görüntü. Mardin. on üç nokta sıfır bir nokta iki bin yirmi üç on yedi elli beş. Düğme. W square. Görüntü. Mezopotamya. on üç nokta sıfır. W square. Görüntü. Büyük. Mezopotamya. on üç nokta sıfır bir nokta iki bin yirmi üç on dört.
Bakalım.
W square. Görüntü. Büyütme. Mezopotamya. on üç nokta sıfır bir nokta iki bin yirmi üç on dört kırk beş. Kopyala content. Düğme.
Evet, kopyalayabiliyoruz.
Kopyala content. Kopyala content. Düğme.
Bakalım.
Kopyala content. Kopyala content. Düğme.
Kopyalayabiliyoruz.
History. Geri düğmesi.
Geri aldık.
History. Paste text. on üç nokta sıfır bir nokta iki bin yirmi üç sıfır sıfır beş. Düğme. W square. Görüntü. Men. Şirket. on üç nokta sıfır bir nokta iki bin yirmi üç sıfır sıfır üç. Düğme. W square. Paste text. on üç nokta sıfır bir nokta iki bin sil.
Bir parmakla yukarıdan aşağı çekerek de aramalar silebiliyoruz arkadaşlar.
Men, şirket. on üç nokta sıfır bir nokta iki bin yirmi üç sıfır, sıfır üç, düğme.
Kaydımız bu kadar. Arkadaşlar videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olarak bize destek verebilir. Bildirim zil sesini açarak da bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yepyeni bir kayıtta görüşmek üzere. Hoşça kalın.